Selam YouTube diyelim bir de. Selamlar, selamlar. Chat selam. Şimdi Steam doğrulama muhabbetinin bir açıklık getirelim. Steam doğrulama muhabbeti şöyle bir şey. Şu videoyu kapatayım da telif yemeyelim. Steam'den arkadaş ekleyebiliyorsan eğer Steam'in doğrulanmış demektir. Tamam mı? Ben mesela random birisine arkadaşlık atabiliyorsam doğrulanmış demektir Steam'im. Bu ne işe yarayacak? Bu şu işe yarıyor. Şimdi yeni adamlar bot açıyorlar. Bot hesaplar bu oyunda mevcut zaten. Biliyorsunuz. Botları engellemek için Steam doğrulaması isteyecek. Eğer Steam doğrulaması yoksa oyun senin maille gold göndermeni engelleyecek. İşte marketi kullanmanı engelleyecek. Onu engelleyecek, bunu engelleyecek. Kısaca. Yani botların önüne bir engel koymak için Steam doğrulama istiyor. Steam doğrulamasını da şöyle yapıyorsunuz. Dediğim gibi 5 dolar yatırıyorsunuz Steam hesabınıza. Eğer hiç para yatırmadıysanız Steam'e ve bu şekilde doğrulayabiliyorsunuz. Güncelleme bekliyoruz hala. Bu video 5'te yayınlanır. Onun dışında önemli bir nokta var mı? Bol bol honing materyal geliyor Yamada. Onu söyleyeyim. Yeni eventimiz geliyor, Garden Raids. PvP vendor'u geliyor. PvP şey geliyor. PvP etkinliğiyle beraber Ranked geliyor. Ranked ödülleri gelecek ileride büyük ihtimalle. Ranked kasmak önemli olacak mı? Tabii. Sizin tercihiniz Ranked atıp atmamak. Size kalmış. Bakın <laughs> beklemedeyiz. YouTube beklemedeyiz. Bekliyorum Twitch'e. Her gün Twitch'te yayındayız. YouTube'a bir abone olursak, like atarsak sevinirim. Cansınız, seviliyorsunuz. Bay bay.